İşçilik alacağı hesaplama ve bilirkişi raporu hazırlama programını neden tercih etmeliyim? Program, Türkiye'nin ilk ve tek işçilik alacakları hesaplama ve bilirkişi raporu hazırlama programıdır. Saniyeler içerisinde on beş farklı işçilik alacağını, Yargıtay kararlarında belirtilen hesaplama ilkelerine uygun şekilde hesaplayan ve bunu rapora aktaran ilk ve tek programdır. Program, özellikle iş kanunundan kaynaklı nitelikli hesaplamalar alanında bilirkişilik yapan kişiler için hazırlanmış olup, avukatlar, muhasebeciler, işverenler ve işçiler tarafından da rahatlıkla kullanılabilmektedir. İş kanunundan kaynaklı nitelikli hesaplamalar alanında bilirkişilik yapan kişiler, artık rapor hazırlamak için haftalarca, hatta aylarca uğraşmaya gerek kalmaksızın saniyeler içerisinde raporunu hazırlayabileceklerdir. Program, sadece hesaplamakla kalmıyor. Saniyeler içerisinde otuz üç sayfadan oluşan bilirkişi raporu formatında rapor hazırlama imkanı da sunuyor. Siz işe giriş çıkış tarihlerini yazdığınızda, otomatik olarak kıdeme esas hizmet süresini kendisi tespit etmektedir. Şayet, dışlamak istediğiniz herhangi bir tarih aralığı olursa, ilgili tarih aralıklarını da rahatlıkla dışlayabilmektesiniz. Program, kıdem tazminatı hesabı yaparken, tavan tutarları dikkate alarak hesaplama yapmaktadır. Yani siz tavan tutardan yüksek bir sayı girseniz dahi program tavan tutarı dikkate alarak hesaplama yapacak ve yanlış hesaplama yapmanızı engelleyecektir. Giydirilmiş brüt ücrete, herhangi bir değer yazılmaması halinde ise, program tarafından çıkış tarihindeki asgari ücret dikkate alınarak kıdem tazminatı hesabı yapılmaktadır. Bu sayede, asgari ücreti ezbere bilmenize ya da asgari ücretin miktarının ne olduğunu araştırmanıza da gerek kalmamaktadır. İhbar süreleri, tespit edilen kıdeme esas hizmet süresi dikkate alınarak tespit edilmekte ve giydirilmiş brüt ücret dikkate alınarak hesaplama yapılmaktadır. Şayet giydirilmiş brüt ücrete, herhangi bir değer yazılmaması durumunda, program tarafından çıkış tarihindeki asgari ücret dikkate alınarak ihbar tazminatı hesabı yapılmaktadır. Raporlaştırma kısmında, her bir alacak kalemi yönünden, güncel Yargıtay kararları da dikkate alınarak ayrıntılı şekilde açıklama yapılmaktadır. Program tarafından, fazla mesai ücreti, ulusal bayram genel tatil ücreti, hafta tatil ücreti ve ücret alacağı hesabı yapılırken, çıplak brüt ücret dikkate alınarak hesaplama yapılmakta olup, ücret kısmına herhangi bir değer yazılmaması durumunda ise, ilgili dönemlere ait asgari ücretler dikkate alınarak hesaplama yapılmaktadır. Program, fazla mesai ücreti hesabında, ulusal bayram ve genel tatil günlerini dışlayarak hesaplama yapma imkanı da sunmaktadır. Ayrıca çalışılmayan günler, rahatlıkla hesaplama dışı bırakılabilmektedir. Program, ulusal bayram ve genel tatil ücret hesabında, pazara gelen ulusal bayram ve genel tatil günlerini dışlama imkanı da sunmaktadır. Hafta tatil ücret hesabında, çalışılan ve çalışılmayan hafta tatil günleri yönünden yine, dışlama yapılabilmektedir. Program, seçilen dışlama tercihi doğrultusunda hesaplama yaparak hesaplama tablosu oluşturmaktadır.
Program tarafından, fazla mesai ücreti, ulusal bayram ve genel tatil ücreti ve hafta tatil ücreti yönünden hesaplama yapılırken, yüzde otuz hakkaniyet indirimli tutar da hesaplanmaktadır. Hakkaniyet indirimli tutarın dikkate alınıp alınmayacağı hususu ise, hesaplama yapan kişi tarafından, dosyadaki delillerin durumuna göre değerlendirilecektir. Fazla mesai ücreti, ulusal bayram ve genel tatil ücreti ve hafta tatil ücreti yönünden hesaplama yapılırken, çıplak brüt ücretin asgari ücreti aşması durumunda, program tarafından tespit edilen katsayı kullanılarak önceki döneme ait ücretler tespit edilerek hesaplama yapılmaktadır. Yıllık izin ücret hesabında ise, çalışanın yeraltı işçisi olup olmama durumu da değerlendirilerek yıllık izin süresi hesaplanmakta olup, şayet kullanılan yıllık izin süresi varsa, bu süre düşülerek hesaplama yapılmaktadır. Çalışılan tarihler, hak edilen yıllık izin süresi, kullanılan yıllık izin süresi ve kalan yıllık izin süresi, raporlaştırma kısmına aktarılmakta ve denetime elverişli bir rapor hazırlama imkanı sunmaktadır. Program, hesaplama yaptığı tüm alacakları, aynı zamanda güncel oranları kullanarak brütten nete dönüştürerek rapora aktarmaktadır. Böylece, ilgili işçilik alacak kalemleri yönünden, icra takibi başlatılmadan evvel, yaşanabilecek hukuki problemleri de ortadan kaldırmaktadır. Ayrıca, program içerisinde yer alan, dönüştürücü sekmesini kullanarak, işçilik alacaklarını netten brüte, brütten ise nete dönüştürme işlemini rahatlıkla yapabilmektesiniz. Program içerisinden, dilekçe örneklerine de ulaşabilmekte ve bu dilekçe örneklerini, indirip kullanabilmektesiniz. Programı kullanarak, daha birçok işlemi rahatlıkla halledebilmektesiniz. Programı, hemen kullanmaya başlamak, raporlarınızı saniyeler içerisinde hazırlayarak daha fazla kazanç elde etmek, müvekkillerinize ne kadar alacağı olduğu hususunda, net bilgiler vermek ve gelen bilirkişi raporlarına karşı, aynı şekilde bilirkişi raporu niteliğinde rapor hazırlayarak detaylı şekilde itiraz dilekçesi oluşturabilmek için, bizimle iletişime geçiniz.